Herkese merhaba.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Bugün Zeynep'le beraber sizlere bir ilahi okuyacağız. Ayrıca Peygamber Efendimizin iki tane hadisinden size söz edeceğiz. Ee, bir de videomuzu sonuna kadar izleyip beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Hadi Zeynep'ciğim ilahimize geçelim.
Geçelim.
beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Altı yaşına basınca kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler başına. Altı yaşına basınca kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler başına. Ak bin birdir her yaşı, dedesiyle amcası, hemen kanat gerdiler, büyüdü gülü koncası. Ak bin birdir her yaşı, dedesiyle amcası, hemen kanat gerdiler, büyüdü gülü koncası. Kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. Kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. Hiçbir anne baba evladına iyi bir eğitimden, iyi bir ahlaktan daha değerli miras bırakamaz.
Allah size bir yol açtığı zaman kimse kapatamaz.
Abone olmayı, beğenmeyi, aşağıdaki ücretsiz abone tuşuna basmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.
Görüşürüz.
Ayrıca tekrar hayırlı cumalar arkadaşlar.